Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı yine çok güzel bir fotoğraf paylaştı. Hazal Subaşı sevgilisi Rıza Kocaoğlu ile beraber akşam yemeğindeler ve arkadaşlarıyla birlikte, en yakın arkadaşlarıyla birlikte akşam yemeğindeler. Hazal Subaşı her gün yepyeni tatil fotoğraflarını paylaşıyor. Tatil boyunca en güzel görüntülerini tüm sevenleri için paylaşmakta. Evet arkadaşlar, her gün çıkan resimlerden de gördüğümüz gibi Hazal Subaşı tüm tatil boyunca yalnız değil, Rıza Kocaoğlu ile beraber tatilini devam ediyor ve böyle de başa vuracak galiba. Tatilinde hiç yalnız olmadı. Sevgilisi Rıza Kocaoğlu onu hiç de yalnız bırakmadı ve sonuna kadar da böyle olsun inşallah. Hazal Subaşı'nın gönlünce olsun. Onlar birbirine zaten yakışıyorlar ve mutlu olsunlar.